Herkese merhaba. Bugünkü konumuz çoğu hastamızın muzdarip olduğu durumlardan biri. Diş apsesi. Diş apsesi neden olur? Olduğu zaman korkmamız gerekiyor mu? Bununla alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Apsenin kaynağı bakteriyel enfeksiyonlar. İşte dişimiz ya çürüktür ya kemik ve diş etinde bir problem vardır. Bunun sonucunda orada bir inflamasyon gelişir. İnflamasyon geliştikten sonra da bazen çok şiddetli ağrı ve şişlik buna eşlik eder. Buna biz akut enfeksiyon diyoruz. Aynı zamanda akut apse diyoruz. Ya da zaman içinde artık belirli bir sürede orada bakteriyel enfeksiyon geliştikten sonra oluşan kronik enfeksiyon, kronik apikal apseler dediğimiz tablolar gelişebiliyor. Şişlik olduğu zaman ne yapmamız gerekiyor apse durumunda? İlk yapmamız gereken şey, öncelikle hastanın ağrısı varsa bu ağrıyı gidermeye yönelik bir adım atmamız gerekiyor. İşte bunu nasıl yapabiliriz? Bunu kanal tedavisi yaparak o dişe ya da çeşitli antiinflamatuar ve antibiyotik medikamentleri yazarak onları hastamıza belli bir süre kullandırarak bu sorunu çözebiliriz. Sonuç itibariyle apse problemi, evet problem, ciddi de bir problem sayılır. Yani sonuçta bir enfeksiyon odağı. Ama hani çözülmeyecek bir problemi tabii ki de değil. Çok fazla böyle endişe edilecek, korkulacak bir durum mu? Tabii ki de değil. Bunların artık çok çözüm yolları var. Gerekli diş tedavileri ya da çeşitli ilaçları kullanarak bu problemin üstesinden kolaylıkla gelebiliyoruz. Yeter ki geç kalmayalım. Yani bir enfeksiyon ya da apse belirtisi dişimizde veya ağız bölgesinde gördüğümüz an hemen doktorumuza başvurup bu konuyla alakalı gerekli tetkikler sonucunda ne yapılması gerekiyorsa bunu hemen yapmamız. Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.